Merhaba arkadaşlar. Plague Inc'in 12. bölümüyle karşınızdayım. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü en sevdiğim virüs diyeceğim bunlara. Salgın Shadow Plague oynayacağız bugün. Shadow Plague oynarken Blood Genes zaten yok. Bunları seçemiyorum. Havayolu bonusu, kentsel yayılım ve burada Witch Doctor diye bir şey açık. Vampire Hero, Vampire daha layer kurduğumuz zaman layer'da daha hızlı <clears throat> canını topluyormuş. Normal zorluk seviyesinde vampirimizle başlıyoruz. Şimdi olayınız dünyada bir vampiri yönetiyorsunuz. Bu vampir istediğiniz zaman bu vampirden bir salgın başlatıyorsunuz ve öyle gidiyor. Ama ilk önce vampiri yönetiyorsunuz. Vampiri ben Grönland'da başlatıyorum. Hemen bize 23 puan veriyor. Bunu açmak istemiyorsunuz. Bunu açtığınız zaman virüsü başlatmış oluyorsunuz. Şu anlık şu ikisini açıp virüsümüzü, ha pardon, vampirimizi çok güçlü bir vampire dönüştüreceğiz. Bütün yeteneklerini hemen hemen neredeyse açacağız. Ve bu şekilde vampiri çok güçlü bir hale getireceğiz efendim. Vampirimiz şu anda altta gördüğünüz gibi milleti bu attention işte vampir falan filan bulmuşlar. Bunlar kesinlikle umurumuzda değil. Bizim umurumuzda olan şey bunu geliştirerek vampirimizi çok güçlü bir hale sokmak. Çünkü bize karşı çıkmak isteyen 5 tane şey olacak. Ne denir ona? Templar. Ha, Templar olacak. Templar da böyle laboratuvar gibi bir şey. Aynen şu, oy. Ha, şunu da açıyorsunuz. Tiaran Trophy mi ne? İşte vampir artık uçabiliyorsunuz farklı ülkelere. Bu şekilde insan kalmadığı için Grönland'da İzlanda'dan devam ediyoruz. Bunu geliştirdiğiniz zaman topladığınız puanla beraber, ha, bu arada insan ölçüşünü kullanarak puan topluyorsunuz. Adam vampir insan öldürdükçe puan toplamış oluyorsunuz. Bunu yükselttiğiniz zaman da puanı daha çabuk topluyorsunuz. Yani teknik olarak. Bunu da açacağız. Aynı zamanda bunları açacağız. Bunu da açacağız. Biraz uzun olacak. Tamamıyla burada şu anda yanlış yapmanız Çok da kolay değil. Yani Templar'lar daha başlamadı. Gelmediler. Templar'lar geldikten sonra biraz aceleci olacağız, evet. Onda gerçekten hakkımız var yani. Templar'lar geldiği zaman, ki geldiler. Evet, görüyorsunuz şimdi geldiler. Dünyanın 5 tarafı, bir dakika, niye 6 tane var lan? Eh, eh. Dur, İzlanda'da ölüyoruz. Bir dakika, adam kalmadı İzlanda'da. Norveç'e gidelim. Ee, ha şey anladım hocam. Niye 6 tane var? Ehe. Bunu açıyoruz. Bunu ehe. Peki niye? Canım istemiş yani. Bu Templar'lar bizi yok etmeye çalışıyorlar. Gün geçtikçe bunlar daha da güçleniyor ve gerçekten absürt oranda güçleniyorlar. Yani eğer yakalayamazsak bunların seviyesini, ki artık son geliştirmemizi de aldık ihtiyacımız olan, çok kötü şeyler olacak. Şimdi ahem, biraz puan topluyorum. 20'den sonra artık gidebilirim bence. 24 oldu. Çok güzel. İtalya'ya gidiyoruz. Hemen çok hızlı bir şekilde. Patlat. Tamam. Hemen oradan Libya'ya. Libya patlat. Tamam. Her bir bölgeyi patlattığımızda diğerleri bir o kadar daha güçlü oluyor. Biraz canını doldur İran'da. Çok güzel. Özbekistan'a falan git. Buradakini patlatalım. Çok güzel. Sadece buradakiler kaldı. Başka yok değil mi? 6 tane çıktı çünkü hiç. Çıkın değilim. Buraya uçalım hemen. Buradan şuraya uçacağım. Brezilya'ya uçtuğumu biliyorum. Burada biraz canımızı dolduralım efendim. Buradan hemen Venezuela'dakini de bir patlatalım. Tamam. Can doldurmaya devam. Şimdi bu biraz sıkıntılı olacak. Adaya gidiyoruz. Dikkatler üstünde. Bunu tek seferde patlatamayacağız galiba. Patlattık. Hiç sıkıntı yok. Templar'lar yok oldu.
Templar'lar yok oldu. Bu sayede ben Norveç'e geri mi gitsem? Karayipler'de kalalım o zaman. Tamam. Şu anda zaten oyunu kaybetmenizin imkanı yok. Sadece puan biriktiriyorsunuz. Layer'lar kurmanız lazım. Layer'ların amacı da şu. Layer'lar sizin saklanıp daha sonrasında nasıl denir ona? Daha sonrasında atıyorum giriyorsunuz, size can basıyor. Bizim Witch Doctor diye özelliğimiz var ya mesela. Giriyorsunuz, size can basıyor. Ama aynı zamanda mesela bir layer kurduğunuz zaman size belli aralıklarda puan veriyor. Aynen böyle. Daha fazla puan almış oluyorsunuz. Bunu stratejik yerlere kurmanız lazım. Bir de çok fazla nüfuslu yerlere kurmanız lazım. Ancak bu şekilde çalışıyorlar. 330 bin burada mı daha çok var? 300 bin burada daha çok var. Şuraya mümkün olduğunca orta yerlere. Çünkü bunları aynı zamanda şu özelliği aldığımız için dünyadaki herhangi bir layer'a ışınlanabiliyoruz. Mesela benim buradaki vampirim bu kadar alana bakabiliyor. Ama buraya ışınlanabiliyoruz. Amerika'ya ışınlanabiliyoruz. Alanın dışında olmasına rağmen buraya ışınlanabiliyoruz. Ve gitme süresini almıyor. Direkt ışınlanıyor buraya. O yüzden çok işimize yarayan bir şey kendisi. Hindistan'da bir tane kuracağız. Çünkü bunları bir de bildiğiniz gibi nüfus olarak zengin yerlere kurmanız lazım. Bir tane de Avustralya'ya kuracağım. Ondan sonra galiba artık bir şey yapacağım mı? Bir tane de Almanya'ya mı kursam? Nereye kursam? Almanya Avrupa'daki en şey yer gibi gözüküyor. Bakın hemen buraya tık ışınlandım. Gördünüz mü? Hemen buradayım. Almanya'ya gidiyorum. Almanya'da Harvest'ıma başlayacağım. Ondan sonra yaklaşık bu kısma gelmeniz 10 dakika falan, 10 dakika falan alıyor. Çok da uzun zaman almıyor. Şu anda biz 8 dakika 50 saniyede veya geldik, bu duruma geldik. Almanya'ya da bir şeyi koyduğumuz zaman bu arkadaşı layer kurduğumuz zaman yaklaşık kaç puan olduğunu görebiliyor muyuz? 95. 95 puan sonra buraya da bir layer kuracağız ve Geldi 95 puanımız. Almanya'ya da bir layer kuralım. Ondan sonra geri gelelim Karayiplere. Evet, burada yapacağınız şey bayağı oturup bekleyeceksiniz. Yani bayağı yüzlerce puanınız olana kadar bekleyeceksiniz. Çünkü ihtiyacınız olacak. Virüsünüzü yaymada. Hemen toplayıp geliyorum. Evet. <clears throat> Sonunda ben 1000 puan yaptım. Büyük ihtimalle 400 puanla da çok kolay bir şekilde başarabilirsiniz. Karayipler'de hiç kimse kalmadı. 38 milyon yok oldu direkt. Hiç yok. Çin'den de biraz nüfus eksilttim böyle bir 10 milyoncuk. O yüzden geliyoruz. Gelelim bakalım. Hop, buraya ışınlandım. Buradan Mısır'a. Mısır'da artık çok önemli. Shadow Plague'i açıyoruz. Bundan sonra buraya, buna, buna, şöyle, buraya, buraya, buraya ve bunu alıyoruz. Bu herkesi, enfekte ettiğimiz herkesi bize bir köle yapıyor. Yani bize sadık birer köle yapıyor. Bu önemli. Bu da bayağı infectivity arttırıyor. Increases muscle mass falan filan. Infectivity arttırıyor. Bu da bayağı infectivity arttırıyor. Bunu da alıyorum. Aynı zamanda ya bunlar infectivity arttırmıyor. Bunlar infectivity arttırıyor. Bulaşıcılık arttırıyor. Bulaşıcılığı çok arttırıyoruz. Ha, unuttum, pardon. Şurası kan hediyesi. Burayı fulluyoruz. Burası vampirimiz şey içindeyken, böyle toplum içindeyken virüsü bulaştırıyor. Bunları hemen alıyoruz. Bunlar puanınızı dilediğince harcayabilirsiniz. Böyle bir 100 tane falan, yani 50 tane falan bırakın. Bunları aldıktan sonra bunu alsak mutasyon şansını ve çapraz tür enfeksiyonunu mümkün kılar gelecekteki yok. Araştırma hızını almayalım. Madem bunu da alıyoruz. Bunu alalım mı? Almayalım. Aman alalım gitsin. Ne olacak, o kadar beklemişiz bunları. Bunları da alalım. Şu ikinci vampir. Bunu daha şimdi değil. Tam şimdi değil. Harder to cure. Ölümcüllük. Increase infectivity. Infectivity'miz full zaten. Tamam. Başlıyorum. Başladığım zaman direkt zaten Mısır'ın artışa bak. Bu ne?
Oh, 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 oh. Direkt buradan dünya şeyinden bakın görebiliyorsunuz. Buradan Mısır'a baktım. Dünyadan araştırma kısmına bakabiliyorsunuz. Tedavi, araştırmaya önemli katkıda bulunanlar kısmındakilere gidiyoruz ve onları kölemiz yapıyoruz. Orta Avrupa, Orta Avrupa. Şurası oluyor. Gidiyoruz. Hemen Almanya'ya bir gidelim. Oradan şuraya kölemiz yapalım. Zaten bir kişiye bulaştıktan sonra direkt orası bizim kölemiz gibi oluyor. Bak. Böyle bir gelişme yok. Burayı bitirdikten sonra bakıyoruz. Güney Afrika. Güney Afrika bizim kölemiz olmak istiyormuş. Gelsinler. Güney Afrika bizim uphill staking combo. Neyse bakalım. Dünya çok hızlı. Hindistan bayağı yıkıldı. Gidelim bir Amerika'ya gidelim. Amerika'ya bakalım. Yeni lablar kuruluyor. Ha, bu çok önemli. Şu lablar her şeyden önemli. Bu lablar gerçekten, bak İsveç'te de kuruldu bir tane, beni deli ediyorlar. Bu lablar önemli. Buraya gidiyorsunuz. Patlatıyorsunuz. Patlattıktan sonra birazcık bekliyorsunuz ve burası burada bitti. Eğer nüfusun tamamı sizin tarafınızdaysa Rusya'da görebilirsiniz. Rusya'yı salacağım ve kendisi şey yapacak. O labı otomatikman kapatıyorlar. Bak, bak. Nüfus fullendi, otomatikman kapandı. Tanıdıkine kapatıyorum. Birçok ülkeyi yaklaşık 400 ile bitirilebiliyormuş. Ben biraz fazla beklemişim diyebiliriz. Bu şekilde Japonya'da ve Kore'de yeni laboratuvarlar kurulmuş. Şu şekilde Çin'i yapmaya gerek yok. Çin zaten kendi laboratuvarını kapatır. Kore'yi kapattım. Kore'den Japonya'ya, Japonya'yı da kapattıktan sonra Japonya'yı da kapattım. Yeni Gine'de açıklık var. Yeni Gine, <laughs> yeni açıklık ne ya? Yeni Gine'de bir laboratuvar var. Laboratuvarı da kapattıktan sonra dünya bir durgunlaşıyor gördüğünüz gibi. Adım attığımız her yer yok oluyor. Yani bizim kölemiz oluyor. Yok da olmuyorlar aslında.
Çok da olmuyorlar. Filipinler de direkt gitti. Böyle tek tek eliminen bulaşıcılığı çok az bir şey. Eliminen bulaştırmanız gerekiyor. Vampir nereye gidiyorsa virüs orayı kovalıyor ama virüs dediğim gibi çok overpowered olduğu için, bulaşma seviyesi çok çok güçlü olduğu için, ha bir de ikinci bir vampir alabiliyorsunuz. İkinci vampiri aldıktan sonra başka bir vampir daha alabiliyorsunuz. Öyle reusable. İsterseniz 10 tane vampir yapın. Nerede diye soracaksanız yavaş yavaş geliyor. Vampirimiz de yavaş yavaş gelecek. Ülkeden ülkeye atlaması biraz zor ama Orta Afrika'da millet ölmeye başlamış. Evet, Türkiye'de ikinci vampirimiz de geldi. Gördüğünüz gibi buradan hemen üçüncü vampiri alabiliyoruz. Yani niye? İşsizlik. Canım öyle istiyor yani, anladın mı? Hemen buralara bulaştırıyorum. Buralar bulaştı. Bunda hop hop buralara bulaştırdıktan sonra Doğu Afrika'da yeni bir tane daha vampir. Daha fazla vampir. İnanıyorum. İnanıyorum vampire, inanıyorum. Hadi. Başarabiliriz. Vampir adam. Herkesi, bu dünyadaki herkesi kölemiz yapabileceğimize inanıyorum. Hop. Ben nereye gittim? İnşallah Brezilya'ya gitmemişim. Brezilya'ya gitmişim. Allah kahretsin ya. Yana git. Heh. Sen de Bolivya'ya git. Ondan sonra kapandı galiba ya. Başka ne var? Bir şey yok. Ya da sağlıklı. Evet, Vampire Enslaved the World. Buradan da zafere gidiyorsunuz. Buradan görebilirsiniz. Biraz zaten gördüğünüz gibi Templar'ları yok ettikten sonra kaybetmenizin hiçbir şeyi yok. Puan biriktiriyorsunuz ve dünyayı çelik yumruğunuzla tık diye indiriyorsunuz.
3136 gün içerisinde dünyayı yok etmeyi başarmışız. Karmaşık bir stilimiz var. %29 ilerleyebilmiş tedavi. Ana oyun türünde Shadow Plague salgın türünde normal zorluk seviyesinde tam 66.970 puan toplamışız. Oh. Ben zaten yaklaşık bir 8 yıl falan oturdum sadece. 1000 puan topladım. Bu arada aklınıza bulunsun, 400-500 puan da net bitiriliyor. Onu fark ettim ben. Ben ne olur ne olmaz 1000 puan topladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bence çok güzel bir video oldu. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.